Ah, yoksa rutinin içinde kayboldun mu? <laughs> Sen ne yapıyorsun öyle? Ha, yoksa sen oyun oynamayı mı unuttun? Hmm, kendinle bağlantını mı yitirdin?
Aa, ne duruyorsun? Hadi gel. İçimdeki çocukla buluşma atölyesine diyorum. Hadi kalk gel. Eğer bunları yaşıyorsan kesin gel. Bunları yaşamıyor musun? Sadece dinlenmeye mi, durmaya mı, ara vermeye mi ihtiyacın var? Eğlenmeye mi ihtiyacın var? Okey, gel, yeter ki gel. Belki yeni arkadaşlarla tanışmaya, sarılmaya, sevgiyi gerçekten tatmaya ihtiyacın var. Yine gel. Sadece denemeye ihtiyacın var belki farklı bir şeyi. Çünkü farklı bir yol mümkün. Belki sadece bunu görmeye ihtiyacın var. Gel. Olur mu? Bekliyorum. Görüşürüz.